Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Cuma namazı çıkışı Ayasofya Camii önünde basın açıklaması yaptı. Erbaş, İsrail bir an önce savaş suçlusu ilan edilmelidir diyerek sivil halka da protesto ve boykotlara devam etme çağrısında bulundu. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde Cuma namazını kıldıktan sonra Gazze'deki İsrail saldırılarına ilişkin bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Ali Erbaş'a açıklamasında Sudan'dan Usam El-Beşir, Suriye'den Doktor Ahmet Havva, Suudi Arabistan'dan Abdülvahap Tariri, Yemen'den Abdullah Zindani ve Filistin'den Tavaf Takruri isimli din adamları eşlik etti. İsrail'in Gazze halkı üzerinde gerçekleştirdiği saldırıların hiçbir insani temele dayandırılamayacağını söyleyen Erbaş, saldırıların bir an önce durdurulması ve İsrail'in savaş suçlusu ilan edilmesi gerektiğini belirtti. Erbaş, sivil halkın gösterdiği tepkinin son derece önemli olduğunu hatırlatarak vatandaşlara protesto ve boykota devam etme çağrısında bulundu. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, sözlerine Erzincan'da yaşanan olayda toprak altında kalan vatandaşlara bir an önce ulaşılması için dua ederek başladı. Erbaş, Filistin'de yaşanan katliama karşı tepkimizi ifade etmek için bir aradayız. Ayasofya Camii'mizin önünden tüm dünyaya bir kez daha sesleniyoruz. İşgalci İsrail'in yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Gazze'ye, Filistin'e yönelik başlattığı hiçbir insani, vicdani ve hukuki temeli olmayan saldırılar maalesef pervasızca devam etmektedir. Siyonist İsrail, uluslararası mahkeme kararlarını hiç umursamamakta ve tüm dünyanın gözü önünde çok büyük bir katliam ve soykırım suçu işlemektedir. Yazıklar olsun ki masum insanlara karşı işlediği katliam ve soykırıma destek veren bir takım güç merkezleri katiller sürüsünü daha da cesaretlendirmektedir. Şimdi gözü dönmüş caniler yüz binlerce insanın sığındığı ve güvenli bölge ilan edilen Refah şehrine de saldırmaktadır. Bu da İsrail'in insanlık düşmanı ve saldırganlık üzerine kurulu gerçek karakterini ve azgınlığını en açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Siyonist İsrail'in Gazze'ye ve yüz binlerce masum insanın sığınağı olan Refah şehrine olan saldırıları derhal durdurulmalıdır. Refah sınır kapısından insani yardımın girmesi derhal sağlanmalı, elektrik ve su başta olmak üzere en temel ihtiyaçların Gazze'ye ulaştırılabilmesi ve yaralıların çevre ülkelerdeki hastanelere nakledilebilmesi için gerekli tedbirler alınmalıdır, dedi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş konuşmasını son olarak haksızlık ve zulme karşı sivil protestolara, boykotlara devam edilmesinin önemli olduğunu vurgulamak istiyoruz. Bu yüzden İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarına karşı dünyanın dört bir yanında gösteri yapan fikri hür, vicdanı hür, cesur insanlara İstanbul'dan en kalbi hürmet ve muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Bilinmelidir ki bugün zalimin karşısında durmazsak ve haksız bir şekilde Yurtlarından edilmek istenen, katliamlara maruz kalan Filistinli kardeşlerimize yardım etmezsek bu ateş mutlaka bize de dokunacaktır. Dünyanın herkes için yaşanabilir bir yer olabilmesi iyilerin cesaretine bağlıdır. Bu sebeple insanlığın onurunu kurtarmak için bütün farklılıklarımızı bir kenara bırakarak haksızlık ve zulüm karşısında tek yürek, tek vücut olalım. İnanıyoruz ki nihai zafer mutlaka iyilerin ve inananların olacaktır ve zafer yakındır ifadeleriyle sonlandırdı.